Kısa dalgamız saat 6'dan gece 10'a kadar devam ederdi. Ve biz bu yayınlar başladığı zaman, yani yeni radyo yayınlara başladığı zaman 4 lisanda anons yapardık. Türkçe, Fransızca, İngilizce ve Almanca olarak. Tabii bütün dünya diyebilirim bizimle alakalıydı ve hep mektuplar alırdık. Bilhassa kısa dalgadan da sesimiz tabii daha uzaklara gittiği için sık sık mektuplar alırdık. Hele harp senelerinde, harp başladığı zaman düşünün ki Maginot hattındaki askerlerden, subaylar falan tabii hepsinden mektuplar gelirdi ve bizden çalınmasını arzu ettikleri plakların isimlerini yazarlar ve bize şu tarihte dinleyeceğiz, bu plağı çalar mısınız diye mektuplar gelirdi. Tabii bu istekleri hep yerine getirirdik. Hakikaten ve harp içinde çok ilginç olan taraf, biz tabii biliyorsunuz tarafsızdık harp içinde. Taraf tutmadığımız için birçok devletlerden, İngiltere, Amerika, Almanya, Rusya, yani birçok büyük devletlerden kimseler gelirlerdi ve radyoda gece saat 12'de yayın bittikten sonra haftada 2 defa pazartesi, perşembe günleri kısa dalgadan yabancılar tarafından yayın yaptırırdık. Mesela tanınmış şahsiyetler gelirler, devlet adamları, sefirler, bunlar hep Türkiye hakkında konuşurlardı. Kendi Türkiye'deki izlenimlerini yansıtırlardı dünyaya karşı. O zaman haberler ajanstan gelirdi, Anadolu Ajansı'ndan gelirdi.